Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, çok şükür bizler de iyiyiz. Sizlerin sağlığına duacıyık. Ee, şimdi videoma geçerken iki gündür video atamıyorum. Video bekleyenler için kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Ancak e, çok yoğun günler geçiriyorum abara. O yüzden videoya zaman ayıramadım. Niye ayıramadım? Şimdi e, havayı görüyorsunuz, dumanlı, sisli, çiseli, bir bakarsınız çubuk gibi yağmur yağay. Dışarıda iş olmay. Evde de ne çekeceğim en fazla. E, o yüzden pek video çekemedim. Artı şu var. E, şu anda sertifika almaya çalışıyorum. İki tane sertifika alacağım inşallah, Allah izin ederse. Ee, onun derslerine katılıyorum. Çok şükür e, bugün de itibarıyla dersleri bitirdim. E, sınavlarda geçtim. Tek kalan şey üç iş günü içerisinde sertifikamın E-Devletime işlenmesi kaldı. Herhangi bir aksilik olmadı. Hava böyle e, dumanlı, yağmurlu iken dışarıda iş olmaz. Yine dedim ki e, kalle o işleri bir halledeyim. Onlar aradan çıksın az dışarıda iş olmayken. Ee, onun derslerine katıldım durdum. Yani e, bir sertifikanın tam elli yedi tane mi ne? elli yedi olması lazım. Hatırladım, elli yedi tane dersi var. Toplamda yedi yüz küsür takka tutay. E, bu dersleri tamamen hepsine katılıp ondan sonra da bir sınav aşaması var. E, o sınava giriyorsunuz. elli ve üzeri not aldığınız takdirde sertifika almaya hak kazanmış oluyorsunuz. Ee, çok şükür ben bunun işlemleri tamamladım. Ondan dolayı işte videoya hiç zaman ayıramadım. Tabii ki bu arada merak edenler olmuştur. Ee, dün de misal e, aşağıya gittim. Çiftçi belgesi için e, bayağı işlerim vardı. Çok şükür çoğunu hallettim. Dün de o yüzden video atamadım. Çiftçi belgesini henüz alabilmiş değilim. Çünkü e, bazı evrakları köy muhtarının imzala mühürlemesi lazım. E, muhtar da şimdi şehir dışında olduğu için imzalatamadık onları. Teslim etemedik. Şimdi onu bekliyoruz. Hafta içi gelecek. Geldikten sonra imzalatı e, ziraat odasına teslim etti inşallah. Hayırlısından çiftçi belgemizi de çıkarmış olacak.
Başka ne vardı? Başka inek doğurdu mu diye merak edenler varsa e, henüz doğurmuş değil. Nazar ettik onu herhalde. Geçen sene dedik durduk ki gününde doğurduydu. Gününü fazla yukarı gitmez. Ama öyle olmadı. Aa, günün iki gündür yukarı gidiyor. Allah'tan hayırlısı. Yeter ki kazasız belasız sağlıklı bir şekilde doğursun da. Üç gün beş gün yukarı gitmiş. Çok da önemli değil yani. Önemli olan sağlıklı bir şekilde doğum yapması yani. Bugün de e, gene dersim vardı işte. Derse girmem gerekiyordu. O arada yengem geldi göğe işte. Patateslik yerini temizledi. Lahanalarını kesin al, alın dedi. Sağ olsun o da yardım etti. İşte lahanasını kestik. Çoğunu eve taşıdım. Ama bir iki yük daha falan kaldı orada. Onlar da bakayım. Yarın veya bir gün bir gün alacak işte. E, hepsini getirmedim buraya çünkü yer yok yani. Bizim patateslikten kestiğimiz lahanalar da hep buralarda. O yüzden dedik en iyisi orada dursun ha şimdilik. Neyse. Şimdi yem aldım. İki çuval yem koydum arabaya. Şimdi aşağıki ahıra getireceğim. Havayı görüyor musunuz? En nefret ettiğim hava şekillerinden bir tanesi bu. Allah'a güç gitmesin tabii ki. İsyan etmiyorum. Ama hava böyle dumanlı, yağmurlu, çiseli oldu mu? Av derler ya, romatizmalarım şey yapay, azay. Ben de aynı o hesap. Yani e, hava böyle olduğu zaman insan hiçbir iş edesi gelmiyor. Motivasyonu düşüyor. Neyse ben şimdi alı gideyim bunları. Hem de göstereyim size aşağıya. Yemleri şurada kapıdan aşağı attım. Merdivenlerden aşağı. O yönden kolay oluyor yani. Oo, aman bak. Erdoğan abi misneye vuruyor. Lahanasını falan kestik. Altının bir sotluğunu şimdi misneye vuruyor motorla beraber. Misne alan daha kolay oluyor. O kutlama. Merhaba maşallah. Maşallah merhaba maşallah. Sen maşallah Türk müsün? Ha? Kız Ceylan. Zıv zıv. Sarı kuş.
Kızlar, şu an akşam ahırına geldim ama e, bu akşam sağım yapmayacağım. <laughs> Nasıl korktun? Niye korkarsın lan? He? E Zeytin. Niye korktun kızım? Ya dönme oraya, dönme. Dön aşağı. Dön aşağı. He Zeytin. He kızım. Zeytinin kızgınlığa gelmesini bekliyoruz. Şimdi bunlara bu akşam sağım yapmayacağım. Çünkü dün akşam e, aşağıdan biraz geç geldik. E, o yüzden sağım yapamadıydım. Sabahtan yaptım sağımlarını. Bu şekilde e, öğün değişmiş oldu. Şimdi sabahtan sabaha sağacağım onları. Yani şu an sağsam bile ben bunları, ha şimdi bunların şey sütü yoktur yani. Bir lokma sütü için de uğraşmaya gerek yok şu an. Ben hemen yemlerini vereyim. Yavrum ne yaparsın? Ne? Niye rahat bırakmıyorsun beni? Bir lokmacık rahat bırakır adam ya. O senin dil, dil çevirmeleri ne olayım ben? He, sürttük seni ha. Munzurundaki siyah da aynı bir ben gibi duruyordu. Önce o yemleri bir açayım. Ondan sonra yemlerini vereyim. Ondan sonra da güreli içirir, yedirir, çıkarım. Sarı kıza bak, sarı kıza. Kış sarı kış. Kış sarı kış. Buradaki hayvanların işini bitirdim. Pek su içmediler ne hikmetse bugün. Neyse artık sabah içecekler. Yapacak hiçbir şeyim yok. He. Git. Şimdi yukarı ahıra çıkacağım. Değil mi maşallah? Bunlar yiye dursun. Ben de yukarı ahıra çıkayım bir. Koçum. Şimdi yengemler isotunu temizlemeye, misneye vurmaya devam ediyor. Ben de yukarı ahıra çıkıyorum. Arkadaşlar bu beden yorgunluğu neyse de yani o da yorgunluk eyvallah ama bu kafa yorgunluğu çok başka bir şey. Dün acayip şekilde yoruldum yani. Bir uyana git, bir bu yana gel, oradan evrak al, oraya ver, oradan git imza at, oradan evrakları al git tamamla vesaire. Hiç yerimde durmadım, bayağı yoruldum yani. Biraz kafamı dağıtmam lazım. Şimdi yukarı çıkalım. Cici göz. Kız niye doğurmuyorsun? Heh? Nazar mı ettik seni kızım?
Dön bakayım. Ağrın bir şeyinde görünmüyor. Kalçaların da düşmedi. Ne zaman doğuracağız? Memeleri onda daha süt bir şey inmedi. Artık hayırlısı. Meme etti maşallah subhanallah. İnşallah hayırlısından doğuracak. Dön bakayım yukarı kara kız. Dön. Hmm, ne haber? Ne haber kız Yadigar? Heh, sen Yadigarcık mısın? He, atlı oğlum. Dön. Yaşmakla. Koşum. Montumu yiyor arkadaş ya. Bir can. Aşkım, o çayları niye Altuğan serisin ya kızım? Ha? Ya kızım niye o çayları Altuğan serisin sen? Kız zilli seni ha. Sen zilli kız mısın sen? Ha? Sen neden yalanıyorsun aşkım? He benim paşam oğlum. Hı? Ha batayım mı sana? İneklerin, hayvanların durumu şu anda bu şekilde. Ha bu da bir doğursaydı da çıksaydı arada. Şimdi bir altlarını kürüyeyim. Buradaki hayvanların işi bitti. Lahana verdim cici kıza da. Yani bu akşam bir yani doğurma vaziyeti, vaziyeti yok. Ama tabii ki sığır işi belli olmaz. Dururken bir baktı, sancı vurdu ona, döndü doğurma. Ey mübarek. Lahanayı buldular ki nasıl çadır çudur çadır çudur yoğurdular. Oraya bu bizim yaşmaklının yemesine bak. Bizim sığırların yemek yemesi de bir acayip, abına bak abına. Neredeyse bütün yutacak lahanayı. <laughs> Yeter yiyesinler de. Yaşmaklıcan. Oh. Bircan böyle lahanaya falan bakma. Bir yaprak attım ona oraya ama öyle yemiyor lahanayı, tanımayı. Bir tadını alsa öyle bir de yer ama işte. Tadını henüz alamadı. Benim buduma. Ne oldu ne? Ha? Ne oldu? Ne benim oğlum? Bunlar da yesinler. Bu arada kızım dön yukarı.
Yaşmaklıya da e, şey yaptım. Yeni kanca aldım. Artık e, boğulma riski yok. Şeyde gördüğünüz gibi kanca aldım onu. Boğazında zaten döner var. Döner şimdi her türlü faaliyete girer yani. Bizde durumlar bu şekilde. Bu videoyu da normalde çekemeyecektim. Ama dedim iki gündür video atmayarım. Bu akşam atayım, böyle kısa olsun. Bir özetleme bir videosu çekeyim dedim. Bu videoyu bu kadar çektim. Ee, videoyu kapatmadan önce şundan bahsetmek istedim size. Sertifika almak için derslere katıldım ya. Yani o kadar çok şeyler var, o kadar değişik şeyler var ki. Yani bizim bilerek ve bilmeyerek yaptığımız e, çok büyük yanlışlar varmış. Onu öğrendim yani. E, misal en basitinden biz hayvan dokuzuncu ayına girdi mi meme eder misal, memesini eder. E, kuruya çıkartıyor sonra böyle dayaruk hayvana yemi, dayaruk hayvana yemi, işte kilo alsın, iyi olsun, buzağı güzel, iri olsun. E, dayar, dayardık hayvana yeme misal. Ama bu normalde çok yanlış bir şeymiş. Onu öğrendim yani. E, hayvanı özellikle kuruya çıkardıktan sonra e, fazla yem verme, vermemek gerekiyormuş hayvana. E, yani kurudayken kilo aldırmayacağımış şu hayvana. Zayıflama da zayıflamayacağımış, kilo da almayacağımış. E, çünkü aşırı yemlerde yağlandırırsak onu e, veya kilo aldırırsak bazı hastalıklar, rahatsızlıklar meydana geliyormuş. Buzağı atmaları, buzağı ölümleri vesaire ve hayvanlarda diğer türlü birçok hastalık meydana geliyormuş. Yani ne kilo alacağımış, ne kilo vereceğimiş. Yani çok şeyler öğrendik. Bakalım inşallah e, adımlarımızı attık. Hayvanlarımızı üstümüze aldık. Allah'ın izniyle çiftçi belgemizi alacak, sertifikalarımızı aldık. Çok şükür Allah'ıma. İnşallah Adem abinin destekleriyle beraber e, biz de, ben de profesyonel hayvancılığa e, başlamış oluyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah şimdiden sonra işimizi daha doğru, daha planlı, daha programlı, daha profesyonel yapacağız. Çok şükür Allah'ıma bu işten para kazandım. Kazanmadım diyemem. Hala daha kazanıyorum. Karnım doyuyor çok şükür. Ee, ama inşallah daha güzel paralar kazanmaya şimdiden sonra başlayacağım. Her şeyin hayırlısı, Allah'ın hayırlısı. Ben hayırlısını istiyorum.
E, helalinden Allah et, Yüce Allah etmiş olduğum iki dua var. Birincisi e, helalinden olsun da e, nasıl olursa olsun. İkincisi de yani nasıl olursa olsun da demeyeyim. Helalinden olsun, az olsun, öz olsun, helalinden olsun. Hakkım neyse o olsun. İkincisi de e, gec olsun ama güç olmasın. Benim duam bu şekilde. Yüce Allah'ım da inşallah kabul edecek. O şekilde bana verecek. Neyse. E, videoyu beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.